Merhaba sevgili öğrenciler. Kazanım kavrama testlerinde 19. testteyiz. Bu test itme ve çizgisel momentum 1 testi. Birinci sorumuz durgun haldeki bir cismin ivme zaman grafiği şekilde gibidir. Cismin T andaki momentum P1, 3T andaki momentum P2 olduğuna göre momentumların büyüklükleri oranı nedir diye soruyor. Şimdi bizim elimizde bir ivme zaman grafiği var. İvme zaman grafiğinden biz hızdaki değişime geçmemiz lazım. Nasıldır bu geçiş? Eğer elimizde bir ivme zaman grafiği varsa ivme zaman grafiğinin altında kalan alan bize hızdaki değişimi verecektir gençler. Biz de altta kalan alanı bulalım. Buranın alanı ne yapar? 3AT yapar. Şuranın alanı ne yapar? Burası ise 2AT yapar. Dikkat edin, bunlar hızdaki değişimdir. Yani hızı bu kadar artacak. Yani başlangıçtaki t eşittir 0 anındaki hızı 0 ya. Burada v eşittir 0. T anındaki hızı nedir? 3AT. Çünkü 0 iken 3AT kadar artış oldu. 3AT. 2T anındaki hızı nedir? Burası ise 5AT kadar olacaktır. Dolayısıyla biz bu hızlarına, yani VT, burası da V2T'ye, 2T anındaki hızı, biz bunlara 3V'ye 5V şeklinde değer verebiliriz. O zaman P1 bölü P2 değeri ne olur? M çarpı 3V, M çarpı 5V. Buradan oranlarsak 3 bölü 5 çıkar. Cevabımız A şıkkıdır. İkinci soru. Kütlesi 8 ton olan durgun bir roket aldığı 1 ton yakıtı yakarak yere göre 2000 metre bölü saniye hızla dışarı atıyor. Buna göre roket kaç metre bölü saniye hız kazanır? Şimdi başlangıçta durgundu bu roket. Dolayısıyla P0 eşittir 0 idi. Peki momentumun korundan dolayı ne olması lazım? Son durumda da yine 0 olması lazım. Yani bunu şöyle çizebiliriz. Bir roket yapalım mesela. Şurada kırmızıyla bir yakıt yapalım bu şekilde. Yakıt dışarı çıkıyor bu şekilde. Şimdi bu yakıtın kütlesi 1 ton ve bunun dışarı çıkış hızı 2000 metre bölü saniye. Bizim elimizdeki roketin kütlesi ne kadar? 8 ton. Ve bunun hızı nedir diye soruluyor. V roket bunun hızı nedir diye soruyor. P0 0'dı. P sonuna 0 olması için aşağı yönlü momentum var ya burada. Bu aşağı yönlü momentumla yukarı yönlü momentum eşit olması lazım. Yani P1, yani mesela VR diyelim. Roketin momentumuyla P yakıt, yakıtın momentumu eşitliyorsunuz ya. Burada 8 ton M çarpı V 8 çarpı VR eşittir. Yakıtın kütlesi ne kadar? 1 ton çarpı bunun hızı 2000. Buradan VR roket, hatta roket de yazalım. Roketin hızı buradan 250 metre bölü saniye çıkar. Cevabımız bu durumda B şıkkı olacaktır. Gelelim 3. sorumuza. Şurayı da temizleyelim.
Kütlesi 6 kilogram olan bir oyuncak araba üzerindeki X cismiyle birlikte sürtünmesi yatay yolla 10 metre bölü saniye hızıyla hareket ediyor. Kütlesi 2 kilogram olan X cismi hareketin tersi yönünde arabaya göre 5 metre bölü saniye hızıyla şekildeki gibi fırlatılıyor. Dikkat edin, neye göre fırlatıyoruz? Arabaya göre fırlatıyoruz. Buna göre X cismi fırlatıldıktan sonra arabanın hızı kaç metre bölü saniye olur? Gençler şimdi bu sorunun cevap anahtarı bana göre yanlış. Cevap Denizli olmalı. Neden Denizli olmadığını söyleyeyim. Şimdi başlangıçta bizim elimizde toplam 6 kilogram arabanın kütlesi, 2 kilogram cisim, toplam 8 kilogram bir cisim vardı ve onunla gidiyordu. Ben bu tarafı artı kabul ettim. Bu tarafı ise eksi kabul ediyorum. Dolayısıyla başlangıçta bu bizim momentumumuz. Hani P ilk eşittir P son olacak ya. İlk baştaki momentumumuz M çarpı V. M çarpı V de yerine koyuyorum. 8 çarpı 10'dan buradan 80 çıkar. Şimdi cismi atınca arabanın hızında bir değişiklik olacaktır. Yine M çarpı V. Arabanın kütlesi 6. Arabanın yeni hızını bilmiyorum. V üssü olsun. Şimdi burada sıkıntı nerede biliyor musunuz? Arabanın cismin atış hızını arabaya göre vermişler. Yani burada o zaman yere göre hız ne olur? Yere göre hız burada V üssü ki yeni hızına biz V üssü dedik ama zıt yönde atıldığı için eksi 5 çarpı bu hızıydı. Bir de bu cismin kütlesi 2. Burada çarptığımız zaman 6V üssü artı 2V üssü eksi 10 eşittir 80. Karşıya atarsak 90 eşittir 8V üssü. V üssünün değeri 90 bölü 8, 2'ye böldüm 45, 2'ye böldüm 4 metre bölü saniye çıkar. İşte o yüzden bana göre cevabın Denizli olması lazım. Dördüncü soru. Sürtünmesi bir düzlemde hızı sabit 60 metre bölü saniye olan 2 kilogram kütleli K cismi, pardon K küresi durgun haldeki 6 kilogram kütleli L küresi ile merkezi tam esnek çarpışma yapıyor. Buna göre L küresinin çarpışmadan sonraki hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Şimdi merkezi ve esnek çarpışmada bizim bazı özel durumlar vardı. Mesela kütleler eşit mi? Baktığımız zaman birinin kütlesi 2, diğerinin kütlesi 6. Kütleler eşit değil. Peki başlangıçtaki momentum eşit mi? Başlangıç momentum da eşit değil. Biri 120'ye 0. O zaman burada mecburen uzun yolu kullanmanız lazım gençler. Bu uzun yolda ne yapıyorsun? İki tane denklem kuruyorsun. Birincisi momentumun korunumu gençler. Momentumun korunumu denklemi kuruyorsunuz. Yani P ilk eşittir P son şeklinde yazıyorsunuz. Burada çarpışma öncesinde cismin kütlesi M çarpı V1 ya. 2 çarpı 60 ve diğer cismin hızı 0 şu anda. VL eşittir 0. Dolayısıyla herhangi bir şey yazmıyor. Bu P ilkti. Peki P son nedir? Son durumda bu cisimlerin biz 2 ve 6 kilogramlık KL cisimlerin hangi yöne gittiğini bilmediğimiz için o yüzden ikisinden pozitif alın. Sonuca bakarsın. Sonuç pozitif ise bizim artıyı kabul ettiğimiz yönde gidiyordur. Negatif ise eksi yönde gidiyordur demektir. Yani o yüzden siz burada pozitif almaktan korkmayın. İki tane denklem yani birinci denklem bu.
Artı 6 çarpı VL üssü. Burada istiyorsanız 2'ye bölün her tarafı, 60 eşittir VK üssü artı 3VL üssü şeklinde birinci denklemi bulursunuz. Şimdi ise ikinci denkleme geliyorum. İkinci denklemde ne yapıyorsunuz? Enerjinin korunumu. Ama enerjinin korunumuna şöyle bir şey çıkıyor. Birinci cismin ilk ve son hızının toplamı ikinci cismin ilk ve son hızının toplamına eşittir. Yazalım. Birinci cismin ilk hızı ne? 60. Son hızı ne? VK üssü. İkinci cismin ilk hızı ne? 0 artı son hızı ne? Buradan da VL üssü. VL üssünün değeri burada bulmuş olduk gençler. 60 artı VK üssü şeklinde. Sonra bunu da bulduk ya artık. Bunu diğerinin yerine koyun. Koyalım. Burada 60 eşittir. V bize kimi soruyor? L küresi mi soruyor? O zaman L küresini soruyorsa şöyle yapalım. Burada VK'yı yalnız bırakın. VL üssü eksi 60 eşittir VK üssü yapar. Ben de bu formülde yerine koyalım. Şurada. Yani şu formülde yerine koyuyoruz bakın. VK gördüğümüz yere VL üssü eksi 60 artı 3VL üssü şeklinde yazdık. Burası 4VL üssü yaptı. Karşı tarafta 120 yaptı. Buradan VL üssünün değerini 30 metre bölü saniye bulabiliriz. Cevabımız bu durumda B şıkkı olur. Gelelim 6. sorumuza. Pardon, 5. sorumuza. Sürtünmesiz yatay zeminde durmakta olan bir cisme uygulanan kuvvetin zamana bağlı değişim grafik şekli gibidir. Cismin 2T anındaki kinetik enerjisi E1, 3T anındaki kinetik enerjisi E2'dir. Buna göre E1 bölü E2 nedir diye soruyor sizlere. Şimdi burada bize verilen grafik ne? FT grafiği. FT'nin altında kalan alan bize burada momentum yani itmeyi verecektir. İtmede momentum değişimi verecektir. 2T anındaki diyor ya, 2T anında şurada ne olur? Bakın yani 3 4 tane kare var. Yani 4 tane kare olduğu için biz 4I diyelim. Peki burada ne var aslında? 2 karenin yarısı, yani dolayısıyla 1I var. O zaman tabii ki artış oldu. Yani o zaman 2T anındaki momentumu 4P ise 3T anındaki momentum ne yapar? 1 daha ekledik. 5P yapacaktır. Şimdi bizim burada bir formülümüz vardı. Kinetik enerji formülü P kare bölü 2M şeklinde değil mi? Bu şekildeydi. Şimdi burada o zaman dikkat edin. E2 bölü E1 demiş. E2 bölü E1. Şimdi 2M sabit sayı burada. Aynı cismin kütlesinden bahsediyorsunuz. Dolayısıyla karesiyle orantılı. İkinci durumdaki bu 3T andaki yani momentum 5P mi? Karesi ne yapar o zaman? 25P kare yapar. Bölü 2M vardı yazmadım, sadeleşiyor. Siz isterseniz yazın. Bölü diğerine 2T andaki momentumunun karesi. Yani o da 16P kare yaptı. Buradan oranlarsak 25 bölü 16 gelir. Dileyen varsa dediğim gibi bunun paydasına 2m ekleyebilirsiniz. Cevabımız C şıkkı olacaktır.
Altıncı sorumuz. İlk hızı 10 metre bölü saniye olan bir cisme uygulanan kuvvetin zamana bağlı değişim grafiği şekilde gibidir. Buna göre 20 saniye boyunca uygulanan itme kaç kilogram çarpı metre bölü saniye karedir? Ne demiştik? Altta kalan alan bize yazalım. FT'nin alanı neyi verir gençler? I'yı verir. Bize de itmeyi soruyor. Altta kalan alanı bulalım. Buranın alanı ne yapar? Burada bir yamuk var. Değil mi? Kısa kenar ne kadar? 10 artı uzun kenar ne kadar? 15 bölü 2 çarpı yükseklik ne kadar? Burada 20. Burada ne gelir o zaman? 10, 25, 250 mi geldi? Evet, burası 250 yaptı. Şimdi şurada bir dur, buraya almış olduk. Hepsini aldık buranın. Şimdi de altta kalan şurada küçük bir üçgen var. Taban ne kadar? 5. Yüksek ne kadar? 10. 5 çarpı 10 bölü 2'den buradan da 25 geldi. Şimdi dikkat edin gençler. Biri artı, biri eksi. Dolayısıyla burada I'nın değeri 250 eksi 25'ten 225 çıkar. Cevabımız bu durumda C şıkkı olacaktır. 7. sorumuza bakalım. Yatay sürtünmesiz zemindeki 3 kilogramlık K cismine F kuvveti 5 saniye uygulandığında cismin ivmesi 2 metre bölü saniye kare oluyor. Uygulanan itme kaç Newton çarpı saniyedir? Evet, önce F eşittir M çarpı A'dan F'i bulabilirsiniz. Cismin kütlesi 3, ivmesi ne kadar? 2. Buradan F'i 6 bulduk. İtmenin formülü neydi? F çarpı T. F 6, T de 5. Buradan 30 kilogram yani veya Newton çarpı saniye diyebiliriz. Newton çarpı saniye yapar. Cevabımız C şıkkıdır. 8. sorumuz. Kütlesi 3 kilogram olan K cismi yerden yukarı doğru 60 metre bölü saniye hızla atıldığı anda 2 kilogram kütleli L cismi aynı hizada K cisminden 120 metre yukarıdan şekildeki gibi serbest bırakılıyor. Cisimler çarpışınca birlikte hareket ettiklerine göre çarpışmanın hemen sonraki hızların büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Şimdi burada bizlere aslında ne soruyor? 120 metre bunların alması lazım değil mi? 120 metre nasıl alırlar? Şimdi serbest bırakılan cisim 1. saniyede 5, 2. saniyede 15 metre yol alır. Şimdi burayı zaten biliyordunuz. Çoğunuz şurayı bilmiyor gençler. Bir cisim yavaşlarken ne kadar alır? Şimdi bunu da aslında yere doğru atılan hızdan verebiliriz örnek olarak. Yani mesela bir cismi V0 hızıyla attınız ya. 1. saniyede V0 artı 5, 2. saniyede V0 artı 15, V0 artı 25'te gider. Yani mesela bir cismi 20 ile attınız. 1. saniyede 25 metre alır. Ondan sonra 35, 45'te bu şekilde yazarsınız. Aynı şekilde 60 ile atılan cisim 60 ile atıldı ya. 1. saniyede 55 metre alır. Bu sefer tam tersi eksi yapıyorsun buradaki işareti. Burada 45 metre olur. Yani dolayısıyla bakın şurası 20 yaptı. Şurası da 100 mü yaptı? Evet. O zaman demek ki bu 2 saniye, bunun için 2 saniye. Yani 2 saniye sonra bunlar karşılaşmış oldu. Peki bu cismin 2 saniye sonraki hızı nedir? 2 saniye sonraki hızı biraz daha aşağıda şöyle gösterelim.
Bu cismin 2 saniye sonraki hızı 20'dir. Peki 60'ın 2 saniye sonraki hızı nedir? Bu da 40'tır. Yazalım şöyle. Elimizde bir 20'ye ulaşmış L cismi var. L cisminin kütlesi 2 kilogram. Bir de K cismi var. Şu L, şu da K. K cismi var. K cisminin hızını 2 saniye sonraki hızını 40 bulduk. Ve K cisminin kütlesi de 3. Şimdi P ilk nedir gençler? Bunu bulalım. P ilk 2 kilogram çarpı 20'den. Bunun momentumu PL'nin momentumu burada 40 yaptı. Bu PK'nın momentumu 80 yaptı. O zaman burada şurayı büyütüyorum. Şurayı düzelteyim arkadaş. 3 çarpı 40'tan ne yapar burası? 3 çarpı 40'tan burası 120 yapar. O zaman P0 ne yaptı gençler? P0 zıt yönlü olduğu için toplam 80 yaptı. P0 80 ise P sonunda 80 olması lazım. Bizim toplam kütlemiz 2 artı 3'ten 5 kilogram oldu. 5 kilogram cismin momentumu 80 olması için hızının 16 metre bölü saniye olması lazım. Cevabımız bu durumda A şıkkı olacaktır. Şurada göstereyim tamamını yaptığınız işlemleri. Evet, bu şekilde yani gençler. Tekrar bir daha dinleyebilirsiniz yani. Yine de yorumlarda yazabilirsiniz eğer sorularınız varsa oradan da cevaplamaya çalışırım. En pratik yöntem bu. Diğerleri biraz uzatıyor yolları. Şimdi baktığımız zaman burada 9. soruda kütlesi M olan bir bilyenin momentumu P iken kinetik enerjisi E1, momentum 4P olduğunda kinetik enerjisi E2'dir. Buna göre bunların arasındaki enerji nedir diye soruyor. Şimdi az önce yazdık. Bizim şöyle bir formülümüz vardı. Kinetik enerji neydi? P kare bölü 2M. Burada baktığımız zaman aynı cisimden bahsediyoruz. Evet. Evet, o zaman direkt şeye bakabilirsiniz gençler. P kare bölü 2M'den yapabilirsiniz. Yerine koyalım. E1 bölü E2 P kare. Birincisi ne kadar? Momentum P. P kare bölü M. Diğerine kadar P kare. Yani 16'nın değil mi? 4P'nin karesi 16 yapar. 16 P kare bölü M'den. Burada işlemler sonucunda 1 bölü 16 gelir. Cevabımız A şıkkı olacaktır. Dördüncü sorumuz kütlesi 4 kilogram olan bir cismin hızının büyüklüğü 12 metre bölü saniyeden 4 metre bölü saniye düşüyor. Buna göre cismin momentumdaki değişimi kaç metre bölü kaç kilogram çarpı metre bölü saniye değişmiştir diye soruyor bizlere. Evet, yani başlarda olması gereken bir soruydu aslında. M çarpı delta V'den buluyorsunuz. Cismin kütlesi 4. Hızdaki değişim 12'den 4'e çıkmış. Yani inmiş 8. Dolayısıyla burası 32 yapar. Cevabımız C şıkkı olacaktır. 11. sorumuz. Sürtünmesi yatay düzlemde 3 kilogram kütleli K ve 4 kilogram kütleli L cisimleri arasındaki yay sıkıştırılacak biçimde ip ile birbirine bağlamıştır. İp kesildi L cismi şekildeki gibi 4,5 metre bölü saniye hız ile hareket ediyor. Başlangıçta böyleydi. İpi kesince 4,5 oldu. K cismin hızı kaçtır diye soruyor.
Başlangıçta bunlar duruyorlardı gençler. Dolayısıyla P0 eşittir 0'dı. P son da 0 olması lazım. Şimdi şu cismin momentumu nedir? Bu cismin momentumu hani M çarpı V ya. 4 çarpı 4,5'tan burası 18 yapar. O zaman burada PK'nın da momentumu 18 olması lazım. Cismin kütlesi 3 olduğuna göre burada hızının 6 metre bölü saniye olması lazım. Cevabımız E şıkkı olacaktır. 12. sorumuz eş kare bölmeli sürtünmesi yatay düzlemdeki X ve Y cisimlerinin kütleleri sırasıyla 2M ve M'dir. Cisimler şekilde gösterilen hızlarla harekete başlayıp O noktasında esnek olmayan çarpışma yaparak birlikte hareket ettiklerine göre hareket yönü şekilde belirtilerden hangisi olur? Şimdi sorunun anlaşılması biraz sıkıntı gençler. Yani şöyle düşünün soruda. Bunlar aynı anda harekete başlamıyor. Çünkü verilen hızlarla aynı anda başlamış olsa O noktasında karşılaşmamaları lazım. Demek ki bunlar bu bulundukları noktalardan harekete başlıyorlar ama aynı anda başlamıyorlar. Şimdi gençler burada biz cisimleri biliyorsunuz eğer. Şimdi formül P eşittir M çarpı V olduğu için hız vektörünü kütleyle çarpmanız lazım. X cisminin kütlesi 2M, Y cisminin kütlesi M olduğu için Y'yi herhangi bir şeyle çarpmanıza gerek yok. Yani yine M çarpı işte burası 4V mi M çarpı 4V şeklinde söyleyebilirsiniz ama burada X'in kütlesi 2M olduğu için X'in momentumunu bulmak istiyorsanız hız vektörünü 2 ile çarpmanız lazım. Ve P0'ı şöyle bulabilirsiniz. Bu şu hız vektörünü Vx'i 2 ile çarpınca ve bunu da ben burada diğer momentumun üzerine ekleyeyim. Yani şu anda bu Px oldu. Şu ise Py oldu bizim için. Hocam neden P'yi artırmak diyebilirsiniz dedim ya, 1M olduğu için zaten yani mesela bir cismin hızı 40 metre bölü saniye ise 1 ile çarparsanız momentumu yine 40 yapar. Dolayısıyla herhangi bir büyüklüğünü değiştirmiyorsunuz. Burada biz şimdi şey bulalım. P0 bulalım. P0 nedir o zaman? P0 şöyle bir vektördür gençler. Şimdi P0 böyle bir vektörse P son da yine böyle bir vektör olması lazım ve yani siz eğer P sonu bu şekilde bu yönde bulduysanız burada V'miz de yine bu yönde olması lazım. Şimdi bu nasıl bir yön gençler? Baktığımız zaman yatayda 2 birim, düşeyde 1 birim. Yatayda 2 birim, düşeyde 1 birim kim gibi burada? 4 gibi olmaktadır. 4 yönünde olması lazım. Bu yönde olur. Bakın budur demiyoruz. Bu yönde olması lazım. Cevabımız bundan dolayı Denizli olmalı. Evet, bir sonraki testimiz 20. testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar gençler.